Bilgi veriyorum diyorum. Fenerbahçe MHK'den memnun değil, atamalarından memnun değil. Ya düşünün, Cihan Aydın, Galatasaraylı olduğu bilinen bir hakem.
Ama bu hafta içinde hemen şuna dönecek. Mehmet Türkmen olayını karşıya çıkarmayacak mı Ahmet?
Son iki haftada bir şey söyleyeceğim. Son iki haftada Fenerbahçe'nin en kritik iki maçına ligin ilk yarısında yani VAR kararını beklemeden oyunu başlatmış iki pozisyonda Antalya maçında. Ve bu yüzden FIFA kartı alamamış olan Cihan Aydın'a intikam olmasına izin verir gibi ligin üçüncüsüyle bir dakika ligin
Kartı alamadı mı, söküldü mü?
FIFA kartı FIFA listesine yazmışlardı.
çıkarttılar.
Çıkardılar.
Çıkardılar.
Ve Fenerbahçe yüzünden çıktığı
Fenerbahçe istedi diye.
Sayın Fenerbahçe yöneticileri ziyaret etti federasyonu.
söylendi. Fenerbahçe yüzünden çıktığı söylenen hakeme Fenerbahçe lig üçüncüsüyle yaptığı maça ve Fenerbahçe Avrupa'dan aşırı yorgun uzatmaya giden bir maç sonrası dönmüşken Cihan Aydın atadılar.
Olmayacaktılar. Hemen çıkarttılar.
Tam istenilen gibi maç yönetti. Sonra Galatasaray maçını atadılar ve bunlar bir hafta içinde oldu. Ve intikam almasına çok güzel vesile oldu. Bu MHK'yi Fenerbahçe nasıl destekliyor? Yani destekliyorsa niye Cihan Aydın atıyor bu MHK?
Tam